Evet hocam, önce senden alalım.
Selamun aleyküm. Canlı yayın değil mi?
Aleykümselam. Canlı yayın hocam.
Samsun'a selam olsun, kucak dolusu. Türkiye'ye selam olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Sizleri de bekliyoruz buraya en kısa zamanda. Haydi bakalım.
İnşallah, inşallah.
Samsun göster kendini.
İnşallah. Evet yenge, Sefa Merve'ye geldin. Herkes Cenab-ı Allah.
Samsun'a selamlar.
Samsun'a selamlar.
Samsun'dakiler hepsi buraya gelsinler.
Hepsini nasip et.
Mekke Medine'ye gelsinler.
Hepsini nasip et.
Hocamıza yazılsınlar hocamıza. Hocamız çok iyi. Allah yana taş değdirtmesin.
Hocamız bir tane. Hocamız bir tanedir. Allah razı olsun. Siz de gelin hocamıza. Çok yemekleri güzel yani.
<laughs>
Oteli güzel.
Yeğenim, iki tane yeğen burada. Aleykümselam. Evet. Ne oldu Neriman?
İnanın anlatılmaz yaşanır. Allah'ım herkesi buraya nasip etsin.
Amin.
Çok şükür biz geldik. Gelmeyin gelsin.
Aynen.
Çok şükür
Dinletirim.
Anlatılmaz yaşanır.
Buraya bak. Şu kalabalığa bakın şimdi arkadaşlar. Aha. Cenab-ı Allah herkesi buraya nasip etsin. Amin. Bakın görün. Evet annem de burada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kurbanlar.
Çek, hepsi cennetlik, çek.
Ha, ha, Sobi kurban anlat anlat anlat.
Hepsi, hepsi cennetlik, çek bunları, çek.
Anlat. Ha, çekiyor kurbanım.
Çek.
Allah razı olsun. Geliyor geliyor anne. Anne dövecek bizi sonra.
Ee, trafik, trafik, trafik.
Trafik aynen. <laughs> Yaşanır yaşanır.
Aa, maşallah maşallah.
Ay.
Burası, burası.
Aha, buradan yukarı çıkacağız.
Burası.
Aynen yukarısı.
Yukarı mı? Yukarı mı çıkacağız?
Hayır. Aynen.
Burası çok kalabalık.
Kalabalık.
Özlem gel. Özlem. Haydi bakalım.
Soldan devam et, soldan.
Hadi herkese selamlar olsun. Ha, ablamıza da alalım.
Aga, satılmış yok satılmış abla yok.
Yok yok, orada orada.
Ben gidiyorum. Hocam.